Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi'de F39 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen sizlerle videomuza başlayalım. F39 hata kodu dış hava sensör arızasıdır. Parça değişimi gerekebilir. Siz kullanıcı olarak kombinizi bir defa resetleyin. Yine aynı hata kodunu alıyorsanız mutlaka Baymak yetkili servisleriyle görüşün. Onlar arızanın net olarak tespitini ve çözümünü sizlere sağlayacaklardır. Siz kendiniz kombinin içerisine kesinlikle müdahalede bulunmaya kalkmayın. Kombiye zarar verebilirsiniz. Kombinin içerisine müdahalede bulunabilecek kişiler yetkili servislerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.